Merhabalar, bu videomuzda Cimatron 16 ile Cimatron kataloglarının altına gelen yenilikten bahsedeceğiz. Özelliğimiz için başlat menüsünden Cimatron 16 kontrol panel seçeneğine giriş yapıyoruz. Burada Cimatron Katalog Update'e tıkladıktan sonra karşımıza görmüş olduğunuz penceremiz geliyor. Bu penceremizle beraber dosyalarınızın nereye kayıtlı olduğunu, indirilip indirilmeyen katalog dosyalarınızı görebiliyorsunuz. Yeni eklenen seçeneğimizle Download and Update, yani benim güncel olmayan kataloglarımı indir ve direkt kur. Biz bunu daha önce nasıl yapıyorduk? Daha önce dosyaları indiriyorduk ve dosyaları indirdikten sonra gidip dosyaları indirdiğimiz yerde katalog dosyalarını zip'ten çıkartarak işlemlerimizi gerçekleştiriyorduk. Artık böyle bir seçeneğe gerek kalmadı. Direkt işlemi buradan tıklayarak tek bir seferde düzenleyebiliyoruz.